Gitme git. Ay. Oo. Drone'un sesi çok rahatsız edici değil mi ya? Oğlum bazukayla vurdu biri. Lastiği dala mı çarptı onun? Asiktir.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Oğlum kartal gibi kondu oraya. Servisi globalden alarak kullananlar bu şekilde kullanmaya devam edebilecekler. Eğer Türkiye versiyonu olan Game Plus'a geçmek isterlerse fiyat 49.90 olacak. Ayrıca zorla datalarınız, e-mailleriniz vs Game Plus'a verilmeyecek. Tahrik edici öyle bir yorum yapmış. Bir de bana kaynak atsanız ne güzel olur ha.
Ben yollayayım mı abi?
Yo, Discord'dan atsana.
Yolluyorum.
Yolla bakayım, merak ettim. Zikra mı geldi? Kardeşim hoş geldin ya. Takılıyorsun askerde. Görüyorum fotoğrafları. Zikra kim?
Twitter'da buldum abi.
Okuyorum. It provides the same great GeForce Now experience you are used to and is based on the same NVIDIA hardware and software. So the partnership with Game Plus, GeForce Now has a new data center in Ankara to deliver a faster and smoother service for... Bu direkt görseli mi buldun sen bunun?
Evet. Kısacası söyleyeyim mi?
Söyle.
Okuyorum.
Yazıyor işte. Founders'lar için Game Plus'ın special offer'ı var diyor. Keeping your low pricing of the next year, your special pricing will stay at 5 euro aylık. 5.49 euro. Billed for the first year at 49.90 lira month aylık. We believe that the best experience of Turkish customers will be able to GeForce Now service provided locally on Game Plus. However, you may also choose to stay on Nvidia service in worst. Aa, o bak.
Geçecek bak.
Ya, tamam da demek ki Dinlediler, toplandılar. Doğrusunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu...
Zamanında.
Ah! Elimi siktim. Keşke bunu zamanında ilk böyle çıksalardı da tertemiz olurdu diye düşünmekteyim. Ama sonuç odaklı bakarsanız eyvallah yani. Maksat eğer sizin uzaktan rahat ucuz fiyata oyun oynamanızsa hatalar fixlenmiş gibi gözüküyor. Zikra ne dedi görmedim ya.
Zikra da telefonu evdeyken o kadar çok kullanamıyordu ya.
Sonuç odaklı bakarsak elin kırıldı. Neyse şuna devam, dur bakarız buna. Aa, iptal edilen Avrupa kullanıcıları için güzel haber gelmiş. Bir yıl boyunca aylık 50 TL'den kullanmaya devam edebileceklermiş. İptal edilen Avrupa kullanıcıları için güzel haber gelmiş. Bir yıl boyunca aylık 50 TL'den kullanmaya devam edebilirlermiş demiş. Link atmış. Batu'nun Twitter'ını yollamış şimdi çaycı. Gene paraşüt durumu abi. Şu paraşütçülerin başına ne zaman bir şeyler gelmemeye başlayacak ya. Çarpışacaklar. Ah siktir, ne oldu? Başkası soldan çarpıyor galiba. Aa geliyor geliyor. Oy! Sikim çok kötü bir şey ya. Şu an birbirlerine yapışıklar mı onlar? Değil. Nerede diğeri? Diğeri? Diğeri. Demek ki dolanmamışlar.
Очень интересно. Увлекательный бейсджампинг, я бы сказал, ебать.
Açılmıyordu ha.
Ебаные рога, блядь. Ну как у тебя, сука, мозгов хватило?
Harbi açılmıyordu.
<laughs> Namık iki misin reis ne ya? Ah siktir. Bunları biriktireyim de bir köşede. Çığın üstünde gidiyor valla. Açılmadı zaten. Yedek paraşütü açtı. Ben oradaki detayı slow motion'da anlamadım ne yaptığını. Yani paraşütü açma kolunu mu çekmedi? Yanlış bir şey mi oldu? Çözemedim. Bunları indirelim. Oğlum bunlarda eskiden müzik olmuyor muydu lan? Ah siktir abi, arabanın lastiği fırlıyor, motora çarpıyor ya. Bir tane vardı ya, arabanın lastiği kopuyor.
Which I sort of think it might be easier to drag her through the water than on the ice.
Gidiyor gidiyor gidiyor, dükkana giriyor. Adamın kafasına çarpıyor ya da çarpmıyor muydu hatırlamıyorum ama bacakların arasında sıkıştı dönerken paraşüt. He.
No, she'd be on top of the ice there, but we'd be in open water at that point.
Garibime bak. Yani ha?
Aracın freni patlamış abi.
Freni mi?
Evet, tırın frenleri boşalmış.
Tırın frenleri boşalıyor, dümdüz arabalara mı giriyor?
Evet, dümdüz arabalara giriyor. Videoyu izleyeceğim, atarım.
Allah rahmet eylesin ya.
That's gonna be hard.
Have to.
Ne yapacak bu dayı çok merak ediyorum.
I don't know what I got going on.
Almışlar içeriden, tipe bak. Onu yayında izleyebiliyor muyuz?
Bakın kontrol ediyorum.
Bir kontrol et bakayım ya. Ya da izlemeyelim. Benim moralim bozuldu. Adama hiçbir şey olmamış. Bir ışık vakası mı göreceğiz? Arkadan vuracaklar bence. Ay ama dayı yani.
Нас с вами снова возвращают на шаг назад. Что делать, если все было
Bursa'daki kaza izleyebiliriz. Baktın mı Aka?
Abi 30 saniye sonra.